Arkadaşlar bizlerle birlikte dövme yapıyoruz. Bunu. Şunu aldım. Hangi konu olsun? Bekle. Bunda bu var. Tokayı çıkarayım. Şunu yapıyoruz. Ha, sakin ol. İlk önce böyle bir duruyor. Birazcık bekliyoruz. Ben birazcık bekleyelim. Arkadaşlar bayağı bir bekledik. Yanımda da bir tane şey var. Bu var. Bunu güzelce bir ıslatıyoruz. Ben ıslatıp geleyim. Bayağı bir ıslattım. Az bir şey de bekliyorum. Arkadaşlar Kur'an kursuna gideceğim. Yaptığım işe bakın ya. Çıkardım gitti. Uy! <laughs> Şöyle bir görüntü. Şöyle göstereyim size. Bayağı güzel oldu yani. Ben beğendim. Sizin yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz. Bay bay.